Merhabalar Gökhan Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Gökhan Özbek. İnşaat sektörü içerisinde yaklaşık babadan alırsak bir otuz, otuz yılın üstünde bir zamanımız oldu. Ama tabii daha eskiye gidersek hani yetmişli yıllarda dedem Diyarbakır'a e, demir sektörüne giriş yaptı. E, doksanlı yıllarda babam küçük çapta bir iki üç blok yapı yaptı. Ondan sonra tabii uzun bir süre inşaat sektöründe çok aktif olmadık ama iki binli yıllarla beraber biraderim kardeşim Ramazan Özbek iki bin dokuz yıllarında, daha öncesi hatta demir çelik sektöründen inşaat sektörüne tekrardan geçiş yaptık. Diyarbakır içerisinde, bölge içerisinde de güzel işler başardığımızı düşünüyoruz. Aslında burada amacımız bizim bölgede daha çok özellikle Orta Doğu'ya yakın bölgelerde, Diyarbakır gibi yerlerde konutlar daha lüks ve daha büyük çaptadır. Ama günümüz dünyasında artık evlerin, tasarladığımız evlerin insanlara hizmet etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Oysa bizim diğer yapılarda, eski yapılarda insanlar daha çok evlere hizmet ediyordu. Bunu gidermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar vizyonlu işler yapmaya çalışıyoruz. Diyarbakır'ın birçok yerinde yapı yaptık. Kayapınar civarında, işte Bağcılar civarında, şimdi Yenişehir'de. Bizim daha önce yaptığımız projelerde iki bloklu, üç bloklu yapılar inşa ettik. Bunlar iki daire üzeri oldu, dört daire üzeri oldu. E, tabii dönem dönem bizim e, firma olarak e, bizi daha kendimize iyi hissettiren her zaman üzerine kurarak gittik. Eksiklerimizi görerek gittik. E, şu anda belli bir noktada tabii Diyarbakır'da da en son e, şu anda görmüş olduğunuz Üçkuyular mevkinde bir yüz otuz altı dairelik projemiz var. Bu muhite göre oldukça iyi bir e, yapı yaptığımızı düşünüyorum. E, burada dikkat edersen herkesin kendine ait bir ekim bahçesi var. Ee, özetle e, durum bu. Tabii e, inşaat sektörü içerisinde amacımız e, daha güzel şeyler üretebilmek. E, bu yolda da ilerlediğimizi düşünüyorum. Günümüzde konut alırken e, dikkat etmemiz gereken şey e, aslında insanlara alım gücü düşük olduğu için daha e, ekonomik e, bölge olarak da e, alım gücü düşük olduğundan dolayı daha ekonomiye doğru gidiyoruz. Maalesef dünyanın içinde bulunduğu şartlar da öyle. Burada evlerin özellikle gittikçe daha küçük yapılara döndü. Ama bu küçük yapılarda az önce de belirttiğim gibi kullanılabilirlik önemli. Yani alanı kullanabilirlik yani. Yoksa burada bir metrekarelerde yüz altmış olmuşla yüz altmış ile yüz metrekare arasında Aslında kullanım olarak ciddi fark yok. Bu kültürel bir şeydir. Bu da bu değişim zamanla olacaktır. Biz firma olarak bu değişimin öncüsüyüz. Hayaller sonsuzdur yani oralara girersek de. Yani daha güzel şeyler yapacağız. Zaten güzel şeyler düşündükçe ya bizim varlık sebebimiz bu. Yani işimiz bizim kendimize olan saygımızla alakalı bir durum. Zaten kendimize olan saygımız işimizi yansıtmalıdır. Dolayısıyla e, oldukça bizi başarıya götürecek şey, e, hatta sürekli üzerine koyacak şey bu anlamda kendimizle alakalı bir durum. Kendimizi resetleyip, yenileyip tekrar devam, tekrar devam. Yani özetle bu.
Çok güzel. Şimdi konut yaparken bölgeden bölgeye farklılıklar muhakkak vardır. Örneğin özellikle müşteri sizlerden ne istiyor, ne bekliyor?
Ya her, her bölgeye göre dediğiniz gibi değişiyor. Yani Diyarbakır özelinde az önce anlattım size. Ee, yani daha önce büyük evlerdi. Ee, çünkü e, evlilikler daha çok evlerin üstüneydi. Şimdi kültürel bir farklılık var. E bu İzmir'de daha farklıdır, İstanbul'da daha farklıdır, hatta Şanlıurfa'da daha farklıdır. E, buranın insanının e, şu anda açıkçası tüm Türkiye'de olduğu gibi daha çok e, ekonomik şartlardan dolayı tercih alanı çok yok. Ama şu anda bizim şu civarda yaptığımız ev insanların tercih alanına girebilecek bir yapı. İnşaat sektörü için konuşacağız tabii. Yani şöyle bizim ülkemiz özellikle e, insanların özelinde şöyle düşünüyorum. E, ev alma bir yatırım aracı olarak düşünüyorlar. Bu da ülkemizin tarihiyle alakalı bir durum. Bugün olan bir şey değil. E, ya iki yatırım aracı var, ya e, altına yatırım ya eve yatırım. Tabii bunu alırken de lokasyonlara dikkat etmeleri gerekiyor. E, müteahhit firmalara dikkat etmeleri gerekiyor. Sadece güvenilir olması söyleyeceği sözlerle değil, eylemleriyle de az önce belirttiğim gibi daha temkinli, daha dikkatli, sakin olup daha doğru kararlar vermelerinde yarar var.